Ulaştığımızı zaten biliyorsunuz. Önceki derslerimizde EMA 21'i pozitif ve negatif trend, ayı piyasası ve boğa piyasası tespiti için anlatmıştık. Bu dersimizde kullanacağımız EMA 20, 50, 100 ve 200 indikatörlerini, ortalamalarını daha doğrusu kullanacağız. Gördüğünüz gibi sık kullanılanlara ekledim ve şöyle bir bakalım ne işe yarıyormuş. Şimdi bunu en basit mantığı ile düşünürsek şuradaki ayarlar sekmesine önce bir girelim. Örneğin şuradaki renklerimi biraz kalın ve koyu yapayım. Ekranda biraz daha net gözüksün. Şuradaki rengi de şu şekilde saydamlığını arttıralım. Çizgilerimiz biraz daha dersimizde kalın gözüksün istiyoruz arkadaşlar. Bu renkleri ve çizgileri istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bu tamamen size kalmış. Sırasıyla işte zaten şu en alttaki kalın çizgimiz EMA 200, bir üstündeki EMA 100, EMA 50 ve EMA 20 arkadaşlar. Boğa piyasası ve ayı piyasasını tespit ederken EMA 21 ortalamasını kullanıyorduk. Peki EMA 200, EMA 50 ve EMA 100 ne anlama geliyor? Esasen teknik mantık olarak şunu mutlaka bilmelisiniz. Bizim buradaki bütün EMA hareketli ortalamalarımızın çizgileri birer destek noktasıdır. Fiyat her zaman bunlardan bir destek almak ister ve destek alır. Mesela şuradaki EMA 50 çizgisinden, hatta şu şekilde kalemle, bu kalem çok güzel çizmiyor ama şöyle çizmeye ok işaretiyle gösterelim. Bakın burada EMA 50'den bir destek almış. Keza yine hemen yanında birkaç gün boyunca EMA 50'den destek almış ve aldığı destekle tekrar yukarıya çıkmış. Aynı şekilde şurada EMA 20'den hatta şuradaki süre boyunca EMA 20'den destek alarak fiyat yukarıya çıkmış. EMA 50 ve EMA 100 aşağısına Bitcoin dolar karşılığında hemen hemen hiç düşmemiş diye görüyoruz. Şöyle bir bakalım şu eski fiyatlarına da. Bakın burada bir düşüş olmuş. Şimdi bu ne anlama gelir? Bu ana fiyatın özellikle EMA 200 aşağısına düşmesi ne anlamına gelir arkadaşlar? Biz ayı piyasası ve boğa piyasası olarak EMA 21 indikatörünün ortalamasını almıştık. EMA 21'in altına düşmesi demek bir şeylerin ters gitmeye başladığının işaretçisidir. Şu kısmı biraz daha büyütmek istiyorum. EMA 50'nin aşağısına düşmesi ters giden durumun güçlendiğinin ve daha negatif şeyler olacağının belirtisidir. EMA 100'ün altına düşmesi şu anlama gelir. Bu ters giden olay gittikçe kötüleşiyor arkadaşlar. Bakın burada EMA 200'ü bir destek olarak kullanmış. Her ne kadar yukarıya gitmek istese de EMA 20'yi kırıp yukarıya bir boğa piyasasına geçiş yapamamış ve tekrar aşağı gelerek EMA 200 bizim temel ana desteğimizi kırmış.
Ana desteği kıran bir ürün şu anlamı taşır. Burada hemen bir kaçış noktası belirlemeniz ve anında orayı terk etmeniz lazım. Çünkü düşüşün mutlaka ve mutlaka haddi hesabı olmayacaktır. Aşağıdaki olabilecek olayların hiçbir şekilde, hiçbir indikatörde tahmini teknik olarak neredeyse mümkün değildir. Sizin buraya koyacağınız regresyon kanalı da çalışmaz. Hemen bir bakalım. Bakın ya şöyle bir kanal zaten yok. Ya da sizin buraya atacağınız işte bir trend çizgisinin bir anlamı yok. Çünkü EMA 200 temel desteğin altına artık düşmüş ve bizim orada yapacağımız en mantıklı şey en kısa sürede en seri şekilde buradaki alanı terk etmek. Yatırımımızı stop loss yaparak paramızı koruma altına almak. Bakın şunu tekrar ediyorum. Her derste bunu tekrar ediyorum. Belki biraz sıkıcı oldu. Günlük ve haftalık grafiklerde inceleme yapıyoruz. 1 dakikalık grafiğe bakarak EMA 200'ün altına fiyat düştü deyip paranızı sağa sola savurmayın arkadaşlar. Bakın çünkü 1 dakikalıkta EMA 200'ün altına burada da düşmüş. İşte şurada da düşmüş. Bakın şuralarda da düşmüş. Yani şurada da düşmüş. Hatta sürekli in çık yapmış EMA 200'ün altına. Tabi buradan farklı stratejiler geliştirilebilir mi? Mutlaka geliştirilebilir. Ancak yatırımcıları taklit ederek en güzel ve sağlıklı kazancı elde etmek için lütfen grafikleri orta ve uzun vadeli inceleyin arkadaşlar. Dakikalık grafik her zaman hüsranla sonuçlanır. Bu ana destek noktalarını kesinlikle unutmuyoruz. Her zaman kontrol ediyoruz. Özellikle düşüşlerde mutlaka ve mutlaka bilmemiz gereken olaylardan bir tanesidir. Peki ana destek noktasının altındaki ürün ana desteği kırarak yukarıya giderse ne olur? İşte o zaman çok güzel şeyler olur. Onları da bir sonraki dersimizde Golden Cross ve Silver Cross olarak anlatmak istiyoruz. Şimdilik bu dersimiz bu kadar.